Ben şöyle bir şey buldum sevgili arkadaşlar. Bu, bir tane e, free, yani ücretsiz A P I. Bizim için neyi sağlıyor bu? E, şey yazıyor mu? Introduction. Dur. Şey vardı ya, bu şey, şey bin, ha, ben, şurada şurada ha. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri olan tüm e, N B A seasonlarının şeyini, datasını veriyorum diyor. İşte e-mail'e gerek yok, A P I key'e gerek yok diyor. Ücretsiz bir şekilde bunları hızlı bir şekilde kullanabiliyor olacağız. on dakikada bir güncellerim diyor. E, dakikada altmış e, istek atabilirsin bana diyor ama zaten hani birkaç tane falan atacağız. Öyle çok da şey atmayacağız burada. E, bunu da şey için istiyorum. Hani bir A P I nasıl tasarlanır? Arka planda aslında neleri çalışıyor bu? Hani biraz o gözden bakıyor olacağız. Bunu kullanıyor olacağız. Diyeceğim ki işte hani biz şu an bunu kullandık ama bir backend developer bunu tasarlar aslında diyeceğim. Bunun için de örnek bir demo yapmak istiyorum. Ee, burada şeyler var. Neler var peki? Mesela kullanıcı bilgilerinin yer aldığı şeyler var. Bunu hani bu, bu şu an hani biraz da işin goy goy kısmı, hani N B A tarafı ama hani bu profesyonel bir şey de düşündüğümüzde, atıyorum sağlık şirketinde çalışıyor olduğunuzu düşünün. İşte hasta verileri, işte atıyorum ilaç verileri, onun dışında ameliyathane, ameliyat şeyleri, işte takvimleri, işte doktorların takvimleri falan filan. Aklınıza ne geliyorsa, çok da bir şey uyduramadım şu an ama aklınıza ne geliyorsa bu bilgiler bir yerde var. Ben bunları backend developer yeri geliyor kullanmak isteyeceğim. Yeri gelecek bu bilgileri başka e, servislere sağlamak isteyeceğim. Bunlar da aslında temelde A P I'larla olacak. Burada kullanıcı bilgileri var. E, şey bilgileri var. Ne denir? Takım bilgileri var. Oyun bilgileri var. Şöyle birkaç tane örnek istek atan, demo dediysem çok değil. Hani bir şey kodlu, kodluyor ya da tasarlıyor değil de biraz daha böyle bir şeyleri kullanıyor olacağız. Şimdi e, şurası şeydir, host U R L'dir. Şöyle ufak teknik terimlere de girecek olursak, yani burası aslında şeydir, e, hostumuzun adresidir. Burası aslında U R L ama arka planda D N S tarafından, şey, D N S sunucuları tarafından çözümlenen ve bir I P'ye sahip olan bir sunucunun e, bizim daha kolay yazabilmemiz için yani bu, bu amaçla tasarlanmış bir sistem D N S. Ben I P adresini her, her yerin ezbere biliyor olamam ama Google, Facebook, Twitter bunlar daha akılda kalıcı şeyler olduğu için e, U R L'leri I P'ye çevirecek şey aslında e, D N S'tir burada. E, bu da bir şey, bir, bir şeyin U R L'i. Ben bunu veriyorum. Bu arka planda D N S çözümlemesini yapıyor. Bir I P adresi. Yani amacım şey, e, uzaktaki bir sunucuya gideceğim ya. Ben, ben mesela şey gitmek istiyorum, bir komşuma gitmek istiyorum. Bunun için ne gerekli? Onun adresi gerekli. Burada da yine aynı şekilde ben uzaktaki bir yerden hizmet almak istiyorsam ne yapmam gerekir? Onun adresini bilmem gerekir. Böylelikle hani bu, bu, bunun da çözümlemesini bana şey yapıyor. E, ne denir? D N S yapıyor. Bunu da yine belki de araştırırsanız güzel olabilecek bir şey. Burası bizim U R L'imiz. Şun, şunlar da endpoint'ler. Hani bana e, şey diyor, ne denir? Sen elinde fişinle faturanla gel, şu şu yere git. Ben sana bunun karşılığında paketini vereceğim ya da şunu vereceğim, bunu vereceğim falan diye böyle gerçek hayatta da metafor olarak kullanacak olursak. Bu da endpoint'lerimiz. Hani sunucu adresi bu. Şurası endpoint'i. Bu sunucunun altında görüyorsunuz Ball Don't Lie nokta I O şey V bir Players endpoint'ine gittiğimizde kullanıcılarla alakalı bilgileri alacağız burada. Players slash I D. Bu farklı bir endpoint. I D'yi verdiğimizde o, o I D'ye sahip şeyin, e, şeyin bilgisini alacağız. Oyuncunun bilgisini alacağız. Sonra mesela Teams endpoint'i var.
Buraya gittiğimizde bu sefer takımlarla alakalı bilgiler alıyor olacağız. Ya, temelde backend developer'da arka planda bu dataları böyle e, efektif, verimli ve e, şey ne denir? İlgili şekilde saklayan ve daha sonra isteyen e, kişilere bunu sunan kişi diyebiliriz. Hani bunun yap, yap, yapıyor olduğu şey, biz hani kullanacağımız şeyi e, tasarlıyor olacağız backend developer olduğumuzda. Ben Postman'i açayım. Bunu da bir arayüzünü görün, bir e, şey yapın. Ne denir? Deneyimlemiş olalım birlikte. And şey, request U R L istiyor benden. Burada endpoint artı şey vermem gerekiyor. Ne denir? E, endpoint artı U R L'i ver, şey, host'u vermem gerekiyor. Yani U R L'i vermem gerekiyor burada. Burada verdim. Peki ne diyor ben bana burada? Şimdi query parameters. Hani sen burada hani Teams dediğinde bu çok jenerik bir şey. Daha spesifik sorgular atabilirsin aslında diyor mesela. Kaçıncı sayfayı istiyorsun ya da bir sayfada kaç tane sonuç almak istiyorsun? Bunları da ekleyelim mesela. Query parameter. Hop geliyorum, burada bak şey var. E, params kısmında query parameters kısmı var. E, diyor ki page parametrine default sıfırdır. Yani sen eğer hiçbir şey göndermezsen bu bunu sıfır olarak kabul eder. İlk sayfaya getirir sana diyor. Ben mesela beşinci sayfayı isteyeyim. Buradan yazayım page'i. Beşinci sayfa. Beşinci sayfa artık o şey yapıyor. Belli bir sırayla tutuyor bunu. Ben diyeceğim ki beşinci sayfayı getir bana. Per page. Peki bir sayfada kaç tane olsun? Ben biraz daha kolay görmek açısından şey isteyeyim bu şeyde. on, on yazayım ki gerçekten on tane geliyor mu görebileyim. Buraya istek attığından send ve şey de önemli. Hangi H T T P metodunu kullanmam gerekiyor? Get mi, post mu, put mu, delete mi? Bunlar da önemli. Get'i kullanıyor olacağım. Buradan da yine get'i seçtiğimde ben bu isteği attığımda eğer A P I'miz ayaktaysa hop ne geldi? Total page üçmüş. O yüzden şu an şey dediği için. Hani aslında hatalı bir şey. Hata kodu dönmedi. Bu arada bu H T T P status kodları da çok önemlidir. E, şu an iki yüz döndü. Aslında şey ama e, ne denir? Totalde üç sayfa varmış. Ben beşinci sayfayı istediğim için bana herhangi bir şey dönmedi. Ben burada şey yapayım. Birinci sayfayı isteyeyim. E, ve total count otuz diyormuş. Bakalım. Şöyle bir basayım. Hop ne oldu? Şöyle çekelim. Bu sefer düzgün kullanabildik. Statüsümüz yine iki yüz okey. Bunlar da şeydir. Hani ben bir istek gönderdim ama bu istek gerçekten başarılı bir şekilde işlendi mi? İşlenemediyse bu hata neden kaynaklandı? Benden mi kaynaklandı? Sunucudan mı kaynaklandı? Bu gibi şeyler aslında gözlemlememizi sağlayan status kodlar bizim back, backend developer'ın gerçekten hani bilmesi gereken şeylerdir. Bunları da mutlaka bir göz atın. iki yüzler şeydir genellikle, okeydir. Hani bir sıkıntısız bir şekilde sen bu isteği attın, işte iki yüz var, iki yüz dört var şeklinde. üç yüzler redirection'la alakalı, onları çok kullanmıyoruz açıkçası. dört yüzler şey tarafında, istemci tarafından. Hani sen bir şey yanlış istedin. Hani dört yüz dört nedir? E, Alakasız bir sayfa istediğinde not found'dur. Hani böyle bir şey yok. Hani senden kaynaklı bir hata. beş yüzler de şeydir.
E, karşı tarafta sunucu tarafında bir sıkıntı var. Ben sana şu an bu datayı sağlayamıyorum. Hani sen e, gayet başarılı bir şekilde isteğini at. Ben bunu belki aldım, belki alamadım, belki timeout'a düştü. Belki, belki de şey bilmiyorum. Gerçi timeout'a düşse cevap veremeyebilir belki, duruma göre değişir. Şey, e, ben senin bu isteğini başarılı bir şekilde işleyemedim. Bunun durumunda da sana bilgilen diye beş yüz kodunu dönüyorum gibi bunlara daha detaylı bakabilirsiniz. Burada neler görüyoruz mesela? Şey var. E, ha bu bir dakika. Biz Teams atmışız ya. Çok özür diliyorum. Biz Teams'i kopyalamışız. Ben Players gibi düşündüğüm için dedim onuncu sayfa yüzlerce oyuncu var, nasıl olmuyor falan dedim. Teams endpoint'ini atmışız. Burada şey zaten e, N B A'yi takip edenler bilir belki. Şey zaten o e, şey çok fazla takım yok. Dur ben de <laughs> bir emin olamadım. Ka- kaç takım vardı N B A'de? otuz mu otuz iki mi? otuz takım diye biliyorum.
Ben de bilmiyorum bu arada.
Bir, bir, bir şey oldum hani o kadar bildiğim takip ettiğim için.
N B A takımları yazalım mı be?
<laughs> Aynen şey yapalım. Şuradan dur haberle dur N B A Teams. Ya da puan puan durumu nasıl şey görürüz ya, takımları görürüz. Ha, Doğu'da on beş, Batı'da on beş. Ha, aynen bir şey yaptım. Bir he- heyecanlanıp unuttum. Aynen Doğu'da on beş takım var, otuz tane takım var totalde.
Doğru ya o zaman. Evet.
O yüzden hani ben bir sayfada da şey istediğim için aynen doğru yazdık aslında. Bir sayfada da e, şey istediğim için hop ha, bir sayfada on tane istiyorum. O yüzden üçüncü hani sıfır, bir, iki, üçüncü sayfa yok doğal olarak. E, to- totalde üç sayfa var diyor. Bunlar da N B A takımları. Peki şey e, başka neler var mesela burada? E, team endpoint var. Buradan bu şeyleri çekebiliyoruz. Specific team. Buradan bir team I D'si vardır ama ezber, bu yani çok da şey değil. Hani team I D'lerini e, ezbere bilmiyorum sonuçta ben. Bir, bir buraya bir vereceğim büyük ihtimalle. Team I D'si bir çünkü. Şöyle teams hop. Bunu da şöyle veriyor olacağız. E, şurada şu teams'in sonuna şey ekleyeceğim. Şöyle biri eklediğimde tabii şu artık olmayacak. Per page falan olmayacak. Burada direkt çünkü bir tane getiriyor olacak zaten. Hop. O zaman sadece ne yaptı? Daha spesifik getirdi datayı. Bir numaralı I D'ye sahip olan takımları getirdi. Takımı getirdi zaten bir tane olacak. Player tarafına bakalım. Ben şey yaptım. Player tarafını düşünüyordum az önce. Nasıl sadece otuz tane player olabilir? Şimdi e, şu endpoint'e yine farklı bir endpoint'e gidelim. Player bu sefer endpoint'i. Neler var peki burada? Specific player. Şu, direkt buraya atarsan tüm oyuncuları getiriyor sana ya da şey var. E, da, daha doğrusu ilk yirmi beş oyuncuyu getiriyor diye düşünüyorum. Burada da tabii şeyler var. Benim e, ben şimdi sonuçta sadece ilk yirmi beş oyuncuyu istemiyorum. Tüm oyuncuları istiyorum. Burada ekstra bak metadatalar var. Diyor ki e, total page, total page elli. Sen şey yapıyorsun. İlk sayfayı istiyorsun. Karşıdan elli bilgisi geliyor. O zaman diyorsun ki ben kırk dokuz sayfa daha almam gerekiyor. Hani kırk dokuz kere daha istek atacağım ki tüm <coughs> çok özür diliyorum. <coughs> Su içeyim.
Arkadaşlar su içmiyorsanız siz de içebilirsiniz. Su molası.
<laughs> Ben şey yaptım, nefessiz bir konuştum bir saniye.
<laughs> Buradan. Hatırlatıcı.
<clears throat> Şey, e, hani bu bize şey sağlıyor.
<laughs>
<clears throat> Totalde ne kadar data var? Ben ne kadar almalıyım? Hani ne kadar ne kadar daha istek atmalıyım ki tüm bilgileri alabileyim <clears throat> şeklinde. Mesela current page şu an birinci sayfadasın diyor. Bir sonraki sayfa iki. Evet, to- her sayfada yirmi beş oyuncu var. Totalde de dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oyuncuyu saklıyormuş falan şeklinde datalar var. Bunu da görelim. Şöyle atalım. Bir düz atalım. Aynısını gördük zaten biz de. Şöyle. Biraz da şöyle yukarı çekeyim. Burada bak şey görüyoruz. Totalde yüz elli bir sayfa var. Şu an üç bin yedi yüz elli yedi tane oyuncuyu söylüyor. Bu total count gerçi şey midir? Ee, herhalde üç bin yedi yüz elli yedi oyuncu vardır diye düşünüyorum totalde. yüz elli bir çarpı yirmi beş şunu verir. Bunu, bunu mu verir? Bu, herhalde bunu verir. Bilmiyorum. Hani to- totaldeki oyuncular şudur herhalde diye düşünüyorum. İşte ne yapacağız biz de amacımız eğer tüm verileri çekmekse gideceğiz sayfa sayfa işte şey page query, yani bu, bu da şeydir. C, aslında biz burada JSON kullanıyoruz. Ben bunu raw olarak gösteriyor olsaydım size az önceki kullandığımız şu ikililer, key value ikilileri bizim sadece burada daha kolay query yazabilmemizi sağlayan, kolaylaştırılmış bir arayüz var. Ama aslında şey o, JSON formatında gidiyor. Şu raw olarak görseydik, şöyle e, heh, mesela şeyden gelen e, ne denir? Sunucudan gelen şeyler. Gerçi burada da zaten e, şey olarak görüyor. E, JSON olarak görüyor. Benim bu gönderdiklerim de yine ama şey olarak gidiyor. Gerçi bunlar query parametreleri. Ben body'de eğer bir şeyler şey yapmak isteseydim, raw olarak bir şeyler göndermek isteseydim, şuraya böyle JSON formatında işte e, şu player'ın işte ismi şu olan, I D'si bu olan, takımı şu olan player'ı getir bana e, deseydim buradan da data atabilirdim. Ama bu adamlar şeyi tercih etmiş. Query parametresi olarak. Yani body'de değil de query param olarak almışlar bizden e, spesifik şeyleri, yani spesifikleştirmek istediğimiz şeyleri. Burada da yine şey, yani ne denir? H T T P isteği, body'si nedir, header'ı nedir? Bunların detaylarına bakarak fikir edinebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Onun dışında mesela oyun bilgileri var. Burada da yine şey yapıyoruz, istek atacağız. Burada mesela daha fazla parametreler var. Neler, neler istiyoruz? Mesela e, şu, bu da şu açıdan önemli. Mesela biz Alictus'tayken e, farklı networklerle çalışıyorduk reklamlar, reklam gösterebilmek için. Mesela TikTok'la çalışıyorduk, işte Facebook'la, Twitter'la. Onun haricinde Snapchat'te, aklınıza ne gelebiliyorsa Google'la çalışıyorduk. Buralardan şey istiyorduk. Çünkü bunlar aynı zamanda reklam networkleri. E, diyor ki e, sen bana şu para verirsen ben e, senin uygulama reklamlarını işte kendi uygulamalarımda başka başka yerlerde gösterebilirim. Bunun karşılığında da eğer sen kendi e, telefon içerisinde benim reklamlarımı gösterirsen işte mobil uygulamanın içerisinde sana karşılığında da şu kadar para veririm diye böyle karşılıklı anlaşmalarımız oluyor aslında. Bize onlara reklam gönderiyoruz, onlar bize reklam gönderiyor. Karşılıklı amacımız olabildiğince fazla reklam izletmek ve akşam ekmek paramızı kazanmak temelde. Ee, şey, Burada da e, doküman okumak gerekiyor. Ben şimdi TikTok'un A P I'larını kullanacağım. E, oradan işte ne kadar reklam izlettim, ne kadar reklam gösterdim. E, işte reklam işte to- totaldeki karım ne kadardı? İşte işte aklınıza ne gelebilirse yani ne çekebileceğimiz metrikleri A P I'ler vasıtasıyla alıyoruz yine temelde. Burada doküman okumak çok önemli. O yüzden mesela burada nasıl istek atmam gerekiyor ki ben başarılı bir şekilde o datayı çekebileyim? Az önce şey yaptık. Yani yanlış bir istek attık. <laughs> Yanlışlıkla yanlış bir istek attık ve ne yaptık? Hani istediğimiz datayı alamadık. Farklı endpoint'e gittik. Bu şey olabilirdi. Authentication doğru bir şekilde sağlamamış olabilirdik. Authorization doğru bir şekilde yapamamış olabilirdik. E, setup'ı düzgün bir şekilde yapamamış olabilirdik. E, A P I'ler mesela burada şey görüyorsunuz, V birdi. Mesela V iki olmuş olabilir ama biz bu change log'u takip edememiş olabiliriz. Hani V bir artık şey deprecated oldu ve artık kullanılmıyor. Oradan hizmet vermiyoruz. Ama ben hala oraya atıyorum. Diyor ki beş yüz geliyor. Hani bana şey diyorum, TikTok'ta bir <laughs> TikTok bozuk ya falan diyorum ama aslında benden kaynaklanan bir şey. Çünkü neden? E, TikTok'un A P I referansı var, A P I dokümanları var. Ben bunu yeterli bir şekilde okuyamadım, şey yapamadım. Hani sisteme entegre edemedim. Tabii böyle büyük şeyler olunca genelde şey yaparlar, haber verirler. E, mail falan atarlar ama bu doküman okumakta A P I'leri kullanmak için gerçekten önemli. Mesela e, Team I D'si var. Mesela e, bunu benden array olarak vermemi istiyormuş. İşte şu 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 Team I D'lere sahip olanların bana oyunlarını getir. İşte atıyorum işte Boston Celtics'le Golden State Warriors. Belki şeyler izlemişsinizdir. Bu arada Boston taraftarıyım. Üzüldüm. İlk defa uzun uzun aradan sonra finale çıktık ama <laughs> Golden State maalesef e, yendi bizi. Tebrik ediyorum onları da. E, işte Go, şey Boston'ın I D'sini vereceğim. E, Golden State'in I D'sini vereceğim. İşte şeyleri vereceğim. Şu tarih aralığında diyeceğim mesela. Bunu da şu formatta vermek isteyeceğim. Bunu da birazdan deneyimleyelim. Şu şey, şey arasında bana şu maçları getir dediğimde hani spesifik olarak ben şey, şey diyeceğim, evet. Şu şu takımların şu tarihlerde yaptığı maçlar mesela. Bunları e, alıp kullanmak isteyeceğim mesela. Bu, o yüzden bu dokümanları okumak, e, incelemek ve sisteme entegre etmek gerçekten önemli. Mesela e, şey yapalım. Games Endpoint'ine gidelim. U R L'imizi basalım burada. Ne diyor? Per page. Bu, buralar default kalsın. Çok da şey değil. Date diyor. Ben start date ve end date vermek isteyeceğim. Burada bunların nasıl yazıldığı da önemli. Mesela underscore'lu mu olmuş, camel case mi olmuş, snake case mi olmuş, işte bunlar da gerçekten çok önemli. Hani yanlış bir şey verdiğimde bu sefer sunucu bana hata verecek. Diyecek ki böyle bir query parametre yoktu. Hani sen yanlış bir şekilde gönderdin bana bunu. Şöyle yapalım. Start date underscore şu formatta istiyor diye düşünüyorum. E, tırnak olacak mı emin değilim ama biz bir yazalım. Şöyle iki bin, iki bin yirmi tire on tire on. on Ekim iki bin yirmiden e, End date. Gerçi şimdi şey de önemli. Se- sezon ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Şimdi sezon arası bir tarih veririm. Belki düzgün maç gelmez. O yüzden ben geniş bir aralık vereyim, daha garanti olsun. E, iki bin yirmi bir on on olsun. Şöyle bir gönderelim bakalım gerçekten düzgün bir şekilde kullanabildik mi? Ne, ne oldu? Gerçekten de geldi sevgili arkadaşlar. Bir senelik totaldeki resultlarımızı falan da görebiliyoruz. Yine meta olarak veriyor. Diyor ki totalde elli bir sayfalık e, cevap döndürdüm ben sana. bin iki yüz altmış yedi tane maç var bu aralıkta. İşte şu an sen birinci sayfayı çekiyorsun. Bir sonraki sayfa iki ve her sayfada yirmi beş var. Bunu da şey yapabilirdik. Hani şey isteyebilirim. Ben olabildiğince az request atmak istiyorum. Çünkü her request hani gidiyorum, veriyi çekiyorum, benim için hani zaman maliyetim var deyip böyle karar almanız gereken şeylerde de diyeceksiniz ki hani e, o zaman ben per page'i daha fazla vereyim. Ben bir sayfada e, şey şöyle yapalım, per hop, per page. O zaman ben şey diyeyim, hani yirmi beş yirmi beş almayayım da bunları yüz yüz alayım. Böylelikle dörtte biri daha az request atmış olurum. Bu benim kâ-, kârıma diyebilirsiniz. Mesela böylelikle ne olmuş oldu? Bu sefer şey request'in boyutu artmış oldu. Çünkü e, bir öncekinden dört kat e, fazla şey aldım. Buradan da belki size'dan takip edilebilirdi. Bir, bir bakalım gerçekten size'a da etki ediyor mu? Şurada yirmi beş dediğimde. Bak, on bir kilobyte gerçekten de şey. Burada bunu yüz yaptığımda e, bu sefer ne olmuş oldu? kırk altı kilobyte. Bunlar basit A P I'ler. Şimdi hani e, belki de gerçek profesyonel olarak öyle kullanacaksınız ki megabyte cinsinden bir şeyler gelecek belki. Bir, bir, yani bir megabyte bir doküman gelecek ve siz bunu yüz binlerce kez atmak isteyeceksiniz. O zaman işte bu gibi kararlar çok kritik olacak. Bunlara da dikkat etmek lazım. Hani şey bu, bunlar trade-off'lar. Hani boyut büyüyor ama istek sayısı azalıyor. İstek sayısı artıyor ama boyut küçülüyor. Hani hangisi benim sistemim için daha optimal? İşte backend developer biraz daha bunun kararını verebilen kişidir diyebilirim sevgili arkadaşlar. Per page'e yüz dedik. Buradan şeyler geliyor. İşte şey de verebilirdim burada. Verdiği gibi an array of team I Ds. Mesela şurada şu şu takımlar, şey şu şu takımlar olsun. Şimdi takım I D'lerini bilmediğim için e, tam e, şey yapamayacağım ama şu şu takımların bana şu aralıktaki şeylerini ver dediğimde e, buradan cevap geliyor. Peki mesela bunu ne için kullanılabilir? Ben bunu neden özellikle seçtim? Ben daha önce bir şirketin mülakatında aslında şuradan şey yapayım, GitHub hesabıma gireyim. Ee, benden şey istendi. Bir N B A simulator yapmam istenmişti benden. Burada şey diyor, otuz tane takım, bunları on beş on beş eşleştir. Bunlar arka planda böyle belli bir randomluğa göre şey yapsınlar, maç oynasınlar ve sonuçlar veri tabanına kay-, kaydı olsun. İşte leaderboard yap, hani kim ka-, kaç sayı attı, şey yaptı falan şeklinde. Ben bunun için böyle bir proje tadında bir şey tasarlamıştım. Burada bu A P I'yi kullandım. Mesela ne yapıyorum? İşte takımları alıyorum. İşte bu home tarafı oldu, pardon bu home tarafı, bu away tarafı, işte şey deplasman ev, ev sahibi mantığı. Belli bir maçın süreleri var tabii ki. Bunlar yine dokümanda daha ayrıntılıydı. Bu bu kadar skor atmış, bu kadar skor atmış. Böyle bir aslında simülatör yazmam istenmişti benden proje olarak. Siz de belki böyle bir uğraşabilirsiniz. Ee, Ne denir? Bu şey, burada da bunu kullanmıştım ve hani böyle dummy işte player bir, player iki gibi şeylerle, dummy verilerle uğraşmaktansa gerçekten şey hani gerçek takım isimleriyle, gerçek oyuncu isimleriyle uğraşmak bana daha çok keyif vermişti açıkçası. Ben bunun için kullandım. Burada da böyle e, bir örnek yaptım diyebilirim. Mesela leaderboard, bu kişi şey yapmış, e, altı asist yapmış. Mesela bir, simüle, bir, bir hafta oynatmışım. Totalde o maçta altı asist yapmış falan gibi. Bunların detayları işte ben şeyden bahsediyorum birazcık da. Teamleri nasıl tutuyorum, işte player'ları nasıl tutuyorum, oyunları nasıl tutuyorum falan bunların detaylarından bahsetmiştim. Böyle bir proje yapmıştım aslında. Böyle böyle projeler yapmak sizin hem sistemlere olan aşinalığınızı artıracaktır. Hem ortaya bir şey koyacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, hani bir şey demek var ya, Go, Go güzel de seviyorum, biliyorum hani kodlarız falan demek var. Bir de bakın GitHub repom var. Gidin buradan hani bak şöyle bir şey kodladım. İşte bunun içerisinde Docker kullandım. İşte bu Docker'ı da mutlaka araştırın eğer bilmiyorsanız. Docker kullandım, işte veri tabanı olarak şunu kullandım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Bu sizi kesinlikle mülakatlarda üç sıfır öne atacaktır. Çünkü bir biliyorum hani demek var, bir de bunu göstermek var kesinlikle. O yüzden böyle şeyleri mutlaka e, proje, ben bir de sonunda da zaten bir proje önerisi sunuyor olacağım. Bu da belki ekstra bir proje önerisi olabilir. E, bunları mutlaka paylaşın ve GitHub'da paylaştıktan sonra LinkedIn'de, Twitter'da mutlaka bunları da paylaşın ki şey olsun, hani ne denir? E, belki feedbackler gelir, belki oradan birisi görür, yaptığınız hoşuna gider, bir network. Yani network gerçekten çok önemli bir şey. İnsan tanımak gerçekten çok önemli bu sektörde. Bundan dolayı şey, e, şey bu, bu gibi şeyler sizin işlerinizi kolaylaştıracaktır. Belki o tan- tanıştığınız kişi doğrudan hani sizin bir işe girmenize yardımcı olmaz ama onun bir tanıdığı bir, bir, birini önerir size. Böyle hani nereden kapı açılacağı belli olmaz. O yüzden bir şeyleri yaptığınızı gösterin ve bunu mutlaka paylaşın sevgili arkadaşlar. Baş, bir yerden feedback gelir. Bak şunu şöyle yapsan aslında çok güzel olur. Bak şunu şöyle yapsan denir. Sen sonra ulaştırırsın. Oradan bir, yeni bir şeyler öğrenirsin. O yüzden e, tekrar söylüyorum. Mutlaka yaptığınız bir şeyleri paylaşın ve insanlardan feedback, yorum isteyin. Hani yorum vermeseler de şey olur. En azından bir sizin bu işle uğraştığınızı görmüş, gözlemlemiş, deneyimlemiş olurlar sevgili arkadaşlar.